iki bin yirmi yılında ilk Kalıcı İzler Komisyonu oluştururken hakikaten şunu ifade ediyorduk. Bu işin bir kültüre, bir iklime dönüşmesi gerekir. O yüzden de kalıcı izler bırakmak gerekir diye. Bu niyet, bu amaçla bütün yerel kurumlarımızla birlikte birlikten güç doğar anlayışıyla oluşturduğumuz yapılarla gerçekten Gaziantep'te iki bin yirmi yılından bugüne kadar çok kapsamlı çalışmalar yapıldı. İşte bugün garaj açılışı yapıyoruz ama işte Mart ayı, bundan birkaç ay önce Keşif Kampüsü Çocuk Üniversitesi'nin Türkiye'deki ilk kampüsünü yine Gaziantep'te açtık. Bugün Gaziantep'te deney yaplarıyla, bilim merkeziyle, keşif kampüsüyle, teknogarajıyla, bütün altyapısıyla, insan kaynağıyla Türkiye'nin adeta milli teknoloji hamlesi ikliminin en yoğun yaşandığı şehir demek gerçekten yanlış bir terim olmaz. Ben tüm burada emeği geçen, başta Büyükşehir Belediye'mize gerçekten böyle bir mekan hazırladıkları için teşekkür ediyoruz. İnşallah bu mekanı belki örneklem olarak da farklı şehirlerde de kurmak gerektiğini düşünüyorum. Bu yıl Teknofest'imize bir milyondan fazla yarışmacı başvurusu aldık. Dünyada bir milyondan fazla katılımcısı olan etkinlikler çok büyük etkinlikler olarak lanse edilir. Biz sadece yarışmalara bu başvuruları alıyoruz. Gaziantep her yıl iki bin yirmiden beri hiç ilk beşten düşmedi. Bu yılda yine ilk beş içerisinde en yoğun başvuru aldığımız şehirlerden birisi. Ben bu anlamda gerçekten bu mekanlarda, çocuk üniversitelerinde, bilim merkezlerinde nice Aziz Sancarlar, nice Selçuk Bayraktarlar inşallah burada yetişecek ve bu ülkenin kalkınmasında, özellikle katma değerli girişimlerin ortaya çıkmasında büyük adımlar atılacaktır. İşte bu yılki TEKNOFEST girişim programımıza Gaziantep'ten yirmi tane başvuru var.
Biz hep şunu söyledik. Artık yeni nesil belediyeciliğinde altyapı belediyeciliği bitmiştir. Artık insana dokunan sosyal ve kültürel belediyecilik vardır. Artık şehir ekonomisi bilgi ekonomisidir. Dünya nereye gidiyor deyince tarım devrimini ıskaladık.
Sanayi devrimini montaj sanayi olarak ancak tutabildik. Şimdi yeni dünya düzeninde bilgi ve teknoloji çağı ve bilgi ekonomisi var. Ne kadar zenginsinin cevabı, kardeşim ne kadar Farabi yetiştirebildin, ne kadar Mimar Sinan yetiştirebildin, ne kadar seni yüksek teknolojiye götürecek ama hep beraber ilim, irfan, hikmet şehri olacak insana yatırım yaptık. O kadar zenginsin. Artık ne kadar petrolün var, ne kadar altının var, o kadar zenginsin dünyası bitmiştir. Türkiye yüzyılı insana yatırım yapan en iyi mühendisin, en iyi görsel sanatçının, en iyi e, dijital sanatçının, en iyi yazarın, çizerin, e, en iyi gazetecinin hazırlandığı yeni yüzyıl olacak. O yüzden en iyiler konusunda bir araya gelmemiz, odaklanmamız ve hedef belirlememiz gerekiyordu. Bir festival yaparsın, en çok da sen başvurursun ama sürdürülebilirlik dediğimiz şey bir o kadar önemli ki biz bunu sürdürülebilir kıldık. Burada T üç Vakfı ile olan ortaklığımız bir festival ortaklığı olmadı. Uzun ince bir yolculuğa çıktık. Daha geçen hafta Ragıp Güzel Bey'in adını verdiğimiz Çocuk Üniversitesi açtık. Eski M İ T binasını Çocuk Üniversitesi'ne çevirdik. O Çocuk Üniversitesi'nin içerisinde çocuklarımız büyük bir heyecanla seçiliyorlar. Seçilmiş öğretmen, seçilmiş öğrenci, iddiası olan, hedef, hedefi olan bir okul ve büyük bir tohum. Bilgi tohumu, bilgi fidanı. Bunu geleceğe hazırlayacağız dedik. Sonuçta üniversiteden çıkan sonuçlar, işte Teknofest'le birlikte biz TÜBİTAK'a en çok proje üreten, Teknofest'e en çok de, e, bilim üreten bir altyapı oluşturduk. Zaman işbirliğiyle, güç birliği zamanı, Allah'ın izniyle TÜBİTAK'la çalışıyoruz. TÜBİTAK'la birlikte yirmi üç Nisan'a yetiştireceğiz. Dünyanın en güzel bilim merkezini yapma iddiasındayız. Akıllı şehir için San Francisco'ya gittiğimde gece on birde gençler gelmiş bilim merkezinde eğlenerek öğrenip bilim yapıyorlar. Adamlar kolayına Silikon Vadisi'ni kurmamış. I T uçuşuyor. Bizim ne eksiğimiz var? Vallahi hiçbir eksiğimiz yok. Fazlamız var, eksiğimiz yok. Kendimize inanıyoruz. Kendi medeniyet değerlerimize güveniyoruz. Kendi aklımıza, kendi vicdanımıza, kendi bize dair olan bütün değerlere güveniyoruz. Cumhuriyetin kazanımı, medeniyet kodlarımızın ilavesiyle Türkiye yüzyılına en hazır şehir Gazi şehirdir. Bilim şehri hedefine en yakın şehir Gazi şehirdir. Bunu birlikte başaracağız diyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Kıymetli çocuklarımıza, evlatlarımıza da başarılar diliyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Buradaki bu garajda Fatma Bakanımız söyledi.
İlk ziyaret ettiğimizde gençlerimiz, kardeşlerimiz çalışıyorlardı. Yaklaşık yirmi beş otuz metrekarelik bir alanda, yolu yok, çok iptidai şartlarda. O potansiyelin mutlaka ortaya çıkması gerekiyordu, onlara imkan verilmesi gerekiyordu. İşte burada Büyükşehir Belediye'miz biraz da anne şefkatiyle çocuklarımızın, gençlerimizin çok iyi şartlarda bilim üretecekleri, çalışacakları bir ortam olmuş oldu. İnanıyorum ki bu örnekler giderek çoğalacaklardır. İhtiyaç varsa yenileri yapılacaktır. Bizim gerek deney yaplarımız, gerek çocuk üniversitemiz, gerek bilim merkezimiz, gerek şu anda olan çalışma atölyelerimizle birlikte T üç Vakfı'nın önderliğinde, onların rehberliğinde Gaziantep'te her geçen sene çıtayı biraz daha yukarı çıkartıyoruz. Emeği geçen başta Fatma Bakanımız ve ekibine, destek olan hocalarımıza, bize her zaman destek veren Sanayi Bakanımız ve bütün ekibine ve hiç şüphesiz bu süreci birebir takip eden T üç Vakfı'nın yönetimine, müdürüne teşekkür ediyorum. Bu toplantıdan sonra Çocuk Üniversitesi ile ilgili bir toplantımız var. T üç Vakfı'nın en güzel tarafı şu, bir şeyi yapıp tabela astıktan sonra arkasını dönüp gitmiyor, onu takip ediyor, sahipleniyor ve her aşamasında katkı sunmaya gayret ediyor. Ben bir kez daha bütün katılımcılara, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
ODTÜ'nün yarışmasına katılıyoruz. Teşekkür ederiz. E, bu alanda bir hastanenin e, bir alana yardım ulaştırması gerekiyor. Panzehir ilaç paketleri. E, bunun için bizden bir uçak isteniyor. Toplam sekiz kilo kalkışa harcadık. E, geçen sene yarışmaya gittik. Yarışmada beşinci olduk. Şu anda uçağımız üç oldu. Değişiklikler yapacağız. E, bu sene inşallah uçağımızı biraz daha hafifletip e, uçak mühendisi, makine mühendisi,
Takım olarak TEKNOFEST yarışmasına başvurduk. Burada ilk sene iki bin yirmi birde ödül almış bir tarımsal insansız kara aracımız var. Şu an daha yapım aşamasında olduğu için çok üzerinde fonksiyonlarını gösteremiyoruz ama diğer arabamızın burada videolu anlatımı var. Oradan daha net bir şekilde de gösterebiliriz. Bu da diğer yeni aracımız. Bu aracımız buradan aldığımız know-how, yani yapım tarafından aldığımız bilgilerle geliştirilen aracımız.
Bunlar bizim su altı ekibimizin çıkartmaları. Ar-Ge tarafında Aselsan tarafından Aselsan mentörlüğünde üretilmiş bir ürünümüz var burada. üç yüz metreye kadar dalış yapabiliyor ve Aselsan'a bir daha gidecek teste. Ee, bunlar bizim üretimimiz olan eş. Ürünlerimiz yine Ar-Ge tarafından yapıldı. Bunlar bizim su altı motorlarımız.
Çalışınca nerede yatarsan yat.
Evet.